Hyundai i yirmi bir iki benzinli motor periyodik bakım. Periyodik bakımda yapılması gerekenler: motor yağının değiştirilmesi, uygun motor yağı ile değiştirilecek. Aracın yağ filtresi mutlaka değiştirilecek. Hava filtresi mutlaka değiştirilecek. Fren sıvısı kontrol edilecek buradan. Cam suyu, cam sıvısı ilave edilecek. Aracın kayışlarına bakılacak. Yağ kaçakları gözlemlenecek. Su kaçakları gözlemlenecek. Motorun soğutma suyuna bakılacak. Yalnız mutlaka soğuk olmalı. Antifriz seviyesine bakılacak. Elektrik tesisatı gözden geçirilecek. Göz kontrolü yapılacak. Daha sonra aracın fren balatları kontrol edilecek.